Evet arkadaşlar, bugün zorbalandım. Nasıl oldu hemen anlatayım. Önce ben birini zorbalıyordu. O yüzden ben de onu zorbaladım işte. Çünkü hiçbir şey yapmadı kız yani. Geri kedisini alıp gitti. O arkasından konuşuyorlar işte. Daha sonra bunlar geldi birkaç kişi işte onun arkasından. Anlamadım. Videodasın rezil falan diyorum burada. Onlar hala gülmeye devam ediyordu aslında ama etmediler. Ay gidip de eğleniyorlar ama oysa video başladığını bilmiyorlardı. Videodası rezil deyince gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadılar. Çünkü <laughs> gidiyorlar. Yani arkadaşlar ne kadar taklitçiler. Bunlara videonuz bittikten sonra söyleyeyim. Videodası rezil falan diye. Ben <clears throat> böyle Pams'ları çıkarıyorlar. Sanki kanka Pams çok dünyanın en değerli peti sanki. Yani benim de tek kitabım var yani Pams'ta kalmadım. Ne diye yani <laughs> çok büyük hayranım falan diyor ama bu ikisi tabii. İleride göreceksiniz tabii. <laughs> Video kapattığımı sanacaklar ileride ve yine devam edecekler. Şimdi devam etmiyorlar işte. Ege TV 00 yazıyorum işte. Burada kanalımı falan yazıyorum. Çünkü kendileri haksız duruma düştüklerini görsünler. Şu demek istiyorum. Gerçekten daha sonra hırsız falan diyorlar. İşte ben de dedim ki Allah gör. Boncuğumu çıkardım. İşte bundan sonra biraz hırsız falan diyorlar. Bunlar değil ama. Bunlar değil, başka birileri falan diyorlar. <laughs> Herhalde onların da hayır diyor. Burada da gün ışığımı çıkardım yani. En önemlisi bu. En önemlisi bu. Gidiyor burada kaplanı <laughs> çıkarıyor. Sanki çok değerliydi o. O sanki çok değerliydi. 40 elmasa satılmıyor muydu? <sighs> Ben artık dayanamadım. Parıltılı kor köpeğimi çıkardım. Kor köpeği çünkü çok zor bulunuyor. Onlar da yoktur artık. Dediğim gibi de oldu. Dediğim gibi de oldu. Onlar da yoktu. Gülcük atıyorum ben de işte. Hırsız falan diyor işte bu bana. Bu Lalisa mı ne? Ben diyorum ki yalan söyleme. Allah yalan söyleme diyorum burada. Daha sonra da Allah görüyor diyorum. Tanrım, Yüce Tanrım görüyor diyorum işte. Ama oyun <laughs> Allah ismi oyuna uygun değilmiş, nasıl olmaz kanka. Yalan söyleme diyorum.
O gece yalan söylüyor, böyle durumlara <laughs> düşmeyin arkadaşlar. Onların kodunu en köşeye bırakacağım birazdan. Birkaç saniye falan sonra herhalde bırakacağım. Onları bildirir misiniz? Yüce Allah görüyor diyorum. Tabii ki görecek yani. Siz de diğer dünyada artık cezanızı kesersiniz veya atasözlerim ne demiş? Atalarım ne demiş? Kimse yaşattığını yaşamanın ölmez. Ya onları yaşayıp gideceksiniz yani o dünyaya. <laughs> Bu kadar yani diyeyim size. Siz beni boş boşuna sorbaladınız. Sırf bu Batcat. Batcat gidiyor ve <laughs> gidiyor onları gri kedi çıkardığı zaman sustu ama. Gidiyor boş yere tikiti daha değerli kanka. Tikiti için sorbalıyorsan. Gidiyor tikiti çıkardığı zaman sorbalıyor. Sevgilisi daha değersiz. Bu arada. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Siz bu durumlara düşmeyin. Veya düşerseniz kendinizi koruyun yani. Öyle boş durmayın. Çünkü arkadaşlar zaten benim adımı hatırlayamaz bir insan. Neymiş Ege TV 00. Ege TV 39'da hatırlayamazlar ama Ege TV 00'da bu durumlara düşmeyin sakın, tamam mı? Yoksa sizin de başınız böyle derde girer.